Niye geldin bura? Seni Yusuf'a karşı korurum diye mi düşündün? Ne büyük bir günah işlediğini. Benim yüzümü Yusuf'a karşı nasıl kara çıkardığının farkında mısın sen?
Mecbur kaldım.
Mecbur kaldın demek. Yusuf'u arkadan vurmaya ne mecbur etti seni? Dönekliğinin, hayınlığının ona nelere mal olduğunu biliyor musun sen?
Çok pişmanım.
Olacaksın tabii.
Ne yapacağımı bilemedim. Bir an tehditten kurtulacağımı düşündüm. Ama beni iş atmayacaklardır.
Kimmiş onlar?
O adam. Ağabey.
Yani olacaktı? Ona çalışmayla hayatın garanti altına alacağını mı sandın? Hata ettin. Çok büyük hata ettin Mert Açıkgöz. Demek ki adam hem mert hem açıkgöz olmuyormuş. Hem beni şaşırttın hem de sana inanan insanları. Şimdi ne halın varsa gör. Başına ne geleceği beni hiç alakadar etmiyor gari.
Senden yardım istemiyorum kuşçu. Bana ne olacağı da umurumda değil artık. Ama son bir kez ustanın karşısına geçip özür dilemek istiyorum. Ben bu utançla yaşamayı beceremem kuşçu. Hiç değilse bunu yapmama yardım et.
Bak kimler geldi. Burada yalnız olmayacaksın Zeynep.
Sene kimi getirdik bak.
Niye burada?
Bu ayıpla yaşamak istemiyor. Seni gömek istedi.
Usta, beni bir dinlesen.
İhanetin mazeretini anlatmak uzun sürer Mert. Benim seni anlamam da. Hadi gidiyoruz. Benle geliyorsun. Gözümün önünde olursan içim daha rahat edecek.
Usta nereye?
Siz Zeynep'in yanında kalın ve dikkatli olun. İlk fırsatta sizi arayıp yapmanız gerekenleri söyleyeceğim.
Tamam.
Ben de sen de gelin mi?
Onun yanında kal.